Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere taze fasulye derin dondurucuda rengini ve tadını kaybetmeden nasıl saklanır onun tarifini vereceğim. Ben fasulyelerimi ortadan ikiye kesiyorum. Siz dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Fasulyelerimizi yıkadıktan sonra temizliyoruz. Ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra bir tencerenin içerisinde suyumuzu kaynatıyoruz. Benim e, kevgirim metaldi. Metal kevgir koydum içerisine. Kaynamış suya bütün fasulyelerimizi atıyoruz. Ondan sonra başka bir kapta e, buzlu su hazırlıyoruz. Sıcak sudan çıkarttığımız e, fasulyelerimizi direkt buzlu suyun içerisine atarsak fasulyelerimiz aynı bu şekilde ne rengini ne de tadını hiçbir şekilde kaybetmiyor derin dondurucuda. Şimdi ben yapmaya başlıyorum. Sizlerin de denemesini istiyorum. Evet, ben bu şekilde suyun içerisine buz attım daha soğuk olması için. Siz istiyorsanız dolabınızda soğuk su varsa soğuk suyla da yapabilirsiniz. Şu anda suyum kaynadı. Fasulyeleri içerisine atıyorum. üç dört dakika en fazla içerisinde tutuyoruz. Ondan sonra süzdükten süzüyoruz ve buzlu suyumuzun içerisine atıyoruz. üç dakika haşlandıktan sonra şu şekilde süzüyorum. Daha sonra soğuk suyumun içerisine attım. iki üç dakikada soğuk suyun içerisinde bekleyecek. Şimdi suyumun içerisine kalan fasulyelerimi ekledim. Bunları da soğuk suyun içerisine attıktan sonra buzdolabı poşetine koyup kaldıracağım. Evet, şimdi şoklama işlemimizi yaptık. Sıcak sudan buzlu suyun içerisine attığımız fasulyeler bu şekilde rengini hiçbir şekilde kaybetmedi, tazeliğini hiç kaybetmedi. Fasulyelerimizi buzluktan çıkarttığımız zaman dalından yeni kopmuş gibi taze ve yeşil bir şekilde tüketmeye devam edeceğiz. Evet, fasulyelerimi şu anda poşetlere koydum. Ee, pipet yardımıyla da içerisinde kalan havaları aldıktan sonra bu şekilde hem dolabınızda yer kaplamayacak hem de fasulyeler görmüş olduğunuz gibi rengini hiçbir şekilde kaybetmedi. Çıkartıp yemek istediğiniz zaman dalından taze kopmuş gibi tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.